Eğer diyor durumu müsait değil de kendisi zaten her daim et alamıyorsa diyor, bugün haberlerde biri anlatıyordu. Ya diyor Kurban Bayramı'nda et tüketin falan, hesap kitap ekonomiyi incelemişler de milletin çoğu et yemiyor diyor yani. Durum onu gösteriyor. Kurban Bayramı onun için çok büyük bir hayra vesile oluyor yani. İnsanlar et yiyecek halleri kalmamış yani. Kendine de olsa adam kurbana parayı saklıyor. Hem Allah'ın emrini yapayım, hak için kurban, küp için kavurma olur yani. Çok güzel de caizdir. Ve fıkıhta diyor ki, eğer diyor tabi üçte birini dağıtsın, üçte birini akrabaya, üçte birini fukaraya, üçte birini kendine falan. Ama diyor çoluk çocuğu kalabalık, geçimi zaten müsait değilse hepsini de kendi yer diyor. Caizdir ve diyor mübarek olsun diyor. Yani hepsini de yiyebilirsiniz ama e, tabi durumunuza göre zaten et alabilecek durumunuz varsa üçte birini bereket olsun diye şey edin, geri kalan dağıtın yani.